Herkese merhaba. İstanbul Sinema Müzesi'ndeyim.
Herkese tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Yiğit. Bugün sizlere İstanbul Sinema Müzesi deneyimimi aktaracağım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Müzenin şu an içerisinde bulunduğu yapı Sultan Abdülaziz zamanında Ermeni iş adamı Agop Koçayan tarafından bin sekiz yüz yetmişteki Büyük İstanbul yangınında yanan evinin karşısındaki arazide kışlık ev olarak kullanılmak üzere yaptırıldı. Arkadaşlar ayrıca İstanbul Sinema Müzesi teknoloji ile Yeşilçam'ın, sinemanın birleştirildiği mükemmel bir mekan. Burada da gördüğünüz gibi film posterlerini şuradaki yuvarlağın üzerine koyunca o film hakkında bilgiler ve altında filmin oyuncularıyla ilgili fotoğrafları ve isimleri bulunmakta. Bunu masanın üzerinde bulunan bütün filmlerde uygulayabiliyorsunuz ve böyle interaktif bir ortam oluşturmuşlar. Müzenin ilk katında böyle bir salon var ve salonda Yeşilçam'dan kesitler izleyebiliyorsunuz. Bu kesitlerin yanında gördüğünüz üzere Kemal Sunal'ın, Adile Naşit'in ve Gulyabani'nin balmumu heykelleri var. Sizler de eğer dilerseniz şu an benim yaptığım gibi onlarla fotoğraf veya videolar çektirebilirsiniz. Arkadaşlar burası da çok eğlendiğim bir odaydı gerçekten. Burada ahizeyi kaldırdığınızda karşınıza Yeşilçam'dan kesitler çıkmakta ve o dönemde çekilen sahneleri görmektesiniz. Sanki siz de orada oynayan oyuncularla konuşuyormuşsunuz gibi bir hava oluşturulmuş. Ben başarılı buldum. Eğer siz de giderseniz burayı denemeyi ve burayı görmeyi unutmayın.
Arkadaşlar sizi bu Yeşilçam telefonda odasından çıkarıp daha teknolojik, daha eğlenceli ve daha güzel bir yere götürüyorum. Arttırılmış gerçeklik odasındayız. Arttırılmış gerçeklik odasına ilk girdiğinizde böyle anlam veremediğiniz fotoğraflar, filmlerin bazı sahnelerinin fotoğrafları bulunuyor. Ama bu fotoğrafların arkasından güzel bir teknoloji çıkıyor. Bu tabletleri aldığınızda tabletlerdeki adımları doğru şekilde uygularsanız karşınızda gördüğünüz fotoğraflara tableti yaklaştırıyorsunuz ve o fotoğrafların bulunduğu film sahneleri tabletinizin ekranında belirmeye başlıyor. Bu sayede tableti nereye çevirirseniz çevirin ekrandan o film sahnesini izleyebilirsiniz. Buradaki deneyim de çok güzeldi. Çok özel bir deneyimdi. Teknolojinin gerçekten geldiği noktayı bize gösteriyor. Ama bu teknoloji, bu yapılan etkinlik eğer V R gözlüklerle yapılsaydı bence daha etkili olabilirdi ve insanlar daha çok kendini o sahnenin içinde hissedebilirdi. Sizler bana katılır mısınız veya farklı görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar sizlerle birlikte birinci kattaki salona son bir bakış attıktan sonra ikinci kata çıkıyoruz. İkinci katta da sinemaya ve sinema tarihine dair objeler bulunmakta. İlerleyen bölümlerde de Atatürk'ün nutuğu okurken çekildiği kamera var ve bazı ünlülerimizin, bazı sinema aktörlerimizin filmlerinde kullandığı kostümler de bu ilerleyen bölümlerde bizlere sunulmakta. Burada ise ses efektlerinin nasıl yapıldığı gösterilmekte.
Arkadaşlar burada Türk sinemasının usta yönetmeni Yavuz Özcan'ın kurgu masasını görüyorsunuz. Ve işte size bahsettiğim odadayız. Burada gördüğünüz üzere bir sahne de yayınlanıyor. Atatürk'ün nutu okurken çekildiği kamera var. Hemen sol taraftaki kamera, dönüyorum oraya doğru ve kamera karşınızda. Kamera çok ilkel durabilir ama günümüze çok anlamlı sahneler aktarmış. Bu gördüğünüz kıyafeti ise Türkan Şoray Dila Hanım filminde giymiştir. İlerleyen dakikalarda Sadri Alışık'ın ve Hülya Koçyiğit'in de filmlerinde giydiği gerçek kıyafetleri göreceğiz.
Arkadaşlar bu gördüğünüz ekranda ise gölge oyunu karakterlerinin Hacivat'ın, Karagöz'ün ve içinde bulunan yan karakterleri böyle parmaklarınızla istediğiniz yöne çekebiliyorsunuz. Karakterleri ekleyebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz, karakterleri üst üste koyabiliyorsunuz, uçurabiliyorsunuz. Aklınıza gelecek her şeyi yapabiliyorsunuz. Böyle de bir bölüm koymuşlar. Ben biraz oynadım, biraz uğraştım, biraz çocukluk yaptım burada. Siz de geldiğiniz zaman bu deneyimi istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.